Hepinize merhabalar arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bugün K Y K sonuçları açıklandı. K Y K başvuru sonuçları. Ben de K Y K sonuçlarını nasıl görebileceğinizi anlatacağım. Telefon üzerinden, aynı zamanda bunu bilgisayarınız üzerinden de, e, internetten, Google'dan E-Devlet'e giriş yaparak oradan da yapabilirsiniz. E, video geçmeden önce arkadaşlar abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Hemen videomuza geçelim. Şimdi arkadaşlar telefondan giriyorsunuz, direkt arama butonuna giriyorsunuz. Daha sonra arkadaşlar buraya yurt başvuru yazıyorsunuz. Yurt başvuru yazdıktan sonra arkadaşlar ikinci kısımdaki yurt başvuru sonucu sorgulama kısmına tıkladıktan sonra yurt size çıktıysa zaten yazar, çıkmadıysa da o şekilde size bilgi veriyor. Yurt, hangi yurdu kazandıysanız o yurtla alakalı size onun adresini veriyor. İşte ödeyeceğiniz miktarları, ücretleri veriyor. O şekilde arkadaşlar buradan yurt başvuru sonucunuzu, e, bakabilirsiniz. Yine sorularınız olursa bana yorumlar kısmından sorabilirsiniz. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.